Merhaba çocuklar, ProMatX YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçgen ve dörtgenlerin çevreleri konusunu işleyeceğiz. Ee, evet, başlayalım. Düzlemsel şekillerin çevre uzunluğu bulunurken tüm kenar uzunlukları toplanır. Yani bakın, bir şeklin çevresi demek ne demek? Yani o şekli oluşturan en dıştaki kenarların toplamı demektir. Mesela duymuşsunuzdur, tarlanın çevresi. Ee, mesela evimizin çevresi, odanın çevresi deyince ne oluyor? O şekli oluşturan en dıştaki kenarların toplamına çevre denir. Mesela üçgen, A B C üçgeninin çevresini bulalım. Bu şekli hangi kenarlar oluşturmuş çocuklar? A B, B C ve A C. Biz o zaman bu şeklin çevresini bulmak için ne yapmalıyız? Bu şekli oluşturan üç tane kenarı toplamalıyız. Toplayalım. Çevre bu şekilde bulunur. sekiz, beş daha on üç, yirmi. Yani yirmi santimetre yapar. Bakın burada bir dörtgen var. O zaman bu dörtgenin çevresini bulmak için ne yapmalıyız? Bu gördüğümüz, bu şekli oluşturan dört tane kenarı toplamalıyız. Yani bu şeklin çevresini ne yapacak? dört artı beş artı on artı altıdan dört artı beş dokuz, dokuz artı on on dokuz, on dokuz artı altı yirmi beş. yirmi beş birim yapar. Bakın birimlere de burada dikkat etmek gerek. Birim burada santim olduğu için bu santimetredir. Bu da metredir. Evet, devam edelim. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen düzlemsel şekillerin, yani geometrik şekillerin çevre uzunluklarını bulalım. Şimdi her zaman bize üçgen, dörtgen vermeyebilir. Bu şekilde değişik şekiller de verebilir. Ama gene mantık aynıdır. Yani en dıştaki kenarları toplamamız gerekir. Ee, burada bakın iki nokta arası bir birim. Bu noktalı kağıt olduğu için. O zaman ne olacak bu? bir birim, iki birim, üç, dört, beş. Teker teker kenarları yazıp da toplayabilirsiniz. Böyle bu şekilde sayabilirsiniz. Burada saymak daha kolay sanki. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın çevremiz neymiş burada? yirmi. Bakalım buraya bakalım. Mesela burada e, yaparken çocuklar göz ucuyla saymayın. <clears throat> e, çünkü hani hata yapabilirsiniz. Bu şekilde çizerek saysanız daha güzel olur. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Demek ki bu şeklimizin çevresi de nedir? otuz birimdir. Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Aşağıdaki birim kareli kağıtta verilen şekillerin çevre uzunluklarını bulunuz. Burada bakın bir T harfi, burada da F harfi verilmiş. Mantığımız gene aynı. Kareli kağıt dediği için, bakın birim kareli kağıt dediği için burası, yani karenin bir kenarı çocuklar bir birim yapar. Şimdi o zaman ne olacak bu şeklin çevresi? Buradan başlayalım saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Demek ki bu şeklimizin çevresi yirmi iki birim yapar. Ee, buraya bakalım. Buradan başlayalım mesela.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bu şeklimizin çevresi de arkadaşlar ne yapıyor? yirmi iki birim yapar. Evet, sıradaki örneğimiz. Yandaki şekilde bakın gene üçgen olmayan, dörtgen olmayan karışık bir şekil. A H uzunluğu eşittir sekiz santim. Çocuklar buradaki iki tane düz çizginin anlamı uzunluk anlamına gelir. A H uzunluğu demektir bu. sekiz santim. A B uzunluğu, bakın bu da uzunluk sembolü, on iki santim. Şeklin çevresi nedir? Şimdi bu şekli oluşturan tüm kenarları toplamalıyız ama bakın burayı bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. Burayı bilmiyorum. O zaman ne yapacağım? Bunları bilmiyorum ama bu üçünü yan yana getirdiğinizi düşünün. Bunu buraya ekleyin. Bunu buraya ekleyin. Bu üçünün toplamının olması gerekir. on iki olması gerekir. O zaman yazarak başlayalım çevremize. Bir on iki var. Artı, yani bu üçünün toplamı on iki yaptı. Aynı şekilde e, şuraya bakalım. Dikeylere bakalım. Bu uzunluk, bu uzunluk, bu uzunluk. Bu üç uzunluğun toplamı ne yapar? sekiz yapar. Çünkü neden? Bunları gene yan yana getirdiğinizde bunu buraya ekleyin, bunu buraya ekleyin. Bu üçünün toplamı sekiz yapacak. Artı ne kaldı? sekiz var. Bunu almadık. Bu sekizi almamıştık. Bu on ikiyi de almadık. sekiz artı on iki. O zaman çevremiz neymiş çocuklar? on iki, sekiz daha yirmi, yirmi sekiz ve kırk. Şeklimizin çevresi kırk santimetre olur. Evet. Şimdi kare ve dikdörtgenin çevresine bakalım. Karenin çevresi. Karenin özelliği neydi? dört tane kenarı birbirine eşitti. Mesela bu kenar A ise, bu kenar A ise, bu kenar A, bu da A'dır. dört kenarı da birbirine eşittir. O zaman biz dört tane A'yı toplayarak bulabiliriz. Çevre neydi? dört kenarı bu şekilde toplamak. Ya da toplamanın kolay yolu ne? A artı A artı A artı A diyeceğimize toplamanın kolay yolu çarpmaktır. dört tane A var. O zaman dört çarpı A da diyebiliriz. Yani karenin çevresini bulurken bir kenar uzunluğunu dört ile çarparız. Evet, dikdörtgene bakalım. Dikdörtgenin özelliği neydi? Karşılıklı kenarlar eşittir. A A ve B B. O zaman A, A, B, B'yi toplamak lazım. A artı A artı B artı B. Hepsini toplayabiliriz. Veya A'dan iki tane var. Kısa kenarla ikiyi çarparız. B'den iki tane var. Uzun kenarla ikiyi çarparız. En son bunları toplarız. Veya daha da kolay yol aslında. İki kenarı toplarız. Topladıktan sonra iki ile çarparsak gene çevresini buluruz. Biz genelde bu yolu tercih etsek sanki daha güzel olacak. Evet, kare ve dikdörtgenin çevresi bu şekilde bulunuyor.
Şimdi bakalım karenin kenarı neymiş? beş. Bütün kenarları nedir? beştir. Karenin özelliği buydu. Bir kenarı dört ile çarpalım demiştik. O zaman dört ile beşi çarparsak ne olacak? yirmi. Demek ki karenin çevresi yirmiymiş. Ee, dikdörtgene bakalım çocuklar. Ne demiştik biraz önce? Uzun kenarla kısa kenarı toplayalım demiştik. yedi artı üç. Topladıktan sonra iki ile çarpalım demiştik. yedi artı üç on. iki çarpı on yirmi. Ya da direkt burası yedi ise burası yedi, burası üç. Böyle de yapın. Sağlamasını yapın. üç, altı, on üç, yirmi. Hepsini bu şekilde de toplayarak yapabilirsiniz. Evet, devam edelim. Aşağıdaki bir evin krokisi verilmiştir. Kareli kağıda göre evin bölümlerinin her birinin çevre uzunluğunu bulunuz. Evet, önce oturma odasını bulalım. Oturma odası. Ee, sayalım kenarlarını. bir, iki, üç, dört. Bu bir dikdörtgene benziyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nasıl buluyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı topluyorduk. altı artı dört, on. İkisinden ikişer tane olduğu için on çarpı ikiden oturma odasının çevresi yirmi yapar. Çocuk odasına bakalım. bir, iki. Kısa kenarı. Uzun kenarı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, ondan sonra yazalım çocuk odası. O zaman ne oldu? altı ile ikiyi topladık. sekiz çarpı ikiden on altı yaptı. Salona bakalım. bir, iki, üç. Uzun kenarı altı, kısa kenarı üç. altı ile üç topladık. dokuz. dokuz ile ikiyi çarparız. Yani on sekiz. Salonun çevresi de on sekiz yapar. Sonra burada yatak odası var. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. beş ile dördü toplayalım. dokuz. iki ile çarparsak yatak odasının çevresi de on sekiz yapar. Yatak odası. Banyo, V C var burada. V C varmış. bir, iki, bir, iki. V C neymiş çocuklar? Kare. O zaman ne yapacağız? Karenin bir kenarını dört ile çarpıyorduk. iki çarpı dörtten çevresi sekiz yapar. Banyoya bakalım. bir, iki, üç. bir, iki. üç ile ikiyi toplarız. beş. iki ile çarptık on. Banyonun çevresi de beş çarpı ikiden on yaptı. Mutfağa bakalım. bir, iki, üç. Bu kısa kenarı üç. Uzun kenarı bir, iki, üç, dört, beş. beş ile üçü topladık sekiz. sekiz ile ikiyi çarparsak on altı yaptı. Yani mutfakta çevresi on altı. Ne kaldı en son? Hol kaldı. Holün kısa kenarı ne? iki. Uzun kenarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz ile ikiyi toplayalım. Uzun kenarı dokuz, on bir. on bir ile ikiyi çarpalım.
yirmi iki. Yani holün çevresi de yirmi iki yapar. Ee, bütün her yeri bulmuş olduk. Tabi bunlar metre. Bakın burada şurayı bir metre vermiş. Burayı da bir metre vermiş. Yani karenin bir kenarı bir metre olduğu için bizim bulduğumuz bütün cevapları biz metre cinsinden bulmuş olduk. Buna da dikkat edelim. Evet, sıradaki sorumuz. Kenar uzunlukları yukarıda verilen dikdörtgen, kare ve eşkenar üçgenlerden oluşan yandaki şeklin çevre uzunluğu kaçtır? Bakın vermiş. O zaman eşkenar üçgenin kenarlarını buraya aktaralım. Önce biz şunu söyleyelim. Bu şeklin çevresini bulmak için nerelere hesaplamam lazım? Önce ona bakalım. Burası var. Burası, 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 burası böyle gidecek, böyle gidecek. Bakın dikkat edin, böyle gelir, böyle geleceğiz, böyle geleceğiz ve böyle geleceğiz. Bu çizdiğim kırmızı uzunlukları toplarsam ben bu şeklin çevresini bulurum. Peki bunları niye almıyoruz? Çünkü bir, biraz önce söylemiştim, bir şeklin çevresini bulurken o şekli oluşturan en dıştaki uzunlukları topluyorduk. En dıştaki. Bakın bu içeride kaldı, içeride kaldı, içeride kaldı. Şunlar içeride kaldığı için bunları almayacaksınız. Çevredeki en önemli şey bu. İçeridekiler alınmaz. O zaman burası neymiş? üç, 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 üç. Bunlar eşkenar üçgendi. Kare, e, burası kare. Karenin kenarları o da üçtü. Bu da kareydi. Dikdörtgenin uzun kenarı altıydı. Kısa kenarı üçtü. Bakın burada. Burası da üç. O zaman bunların hepsini toplayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz üç, otuz altı ve otuz dokuz. Demek ki neymiş çocuklar? Bu şeklimizin çevresi otuz dokuz santimetreymiş. Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Uzunluğu kırk metre olan bir ip ile ayrı ayrı kare ve dikdörtgen yapılıyor. Tamam, bir tane ipimiz var çocuklar. Mesela uzunluğu neymiş bunun? kırk metre. Biz bu ipi bir kere bükerek bir kare ve dikdörtgen yapacakmışız. Ee, mesela yapalım, bir tane kare yapalım. Bakın şu şekilde bir kare yaptık. Bir tane de dikdörtgen yapacakmışız. Ee, bir tane de dikdörtgen yapalım. Bakın ipi bu şekilde bükerek kare yaptık ve ipi bükerek dikdörtgen yaptık. Sonra dikdörtgenin kısa kenarı beş santimetre ise, bakın bu dikdörtgenimizin kısa kenarı neymiş? beş santimetre. Dikdörtgenin uzun kenarı karenin bir kenarından kaç fazladır diye soruluyor. O zaman burada şunu düşünmemiz gerekiyor. İpin uzunluğu kırk ise ben bu iple bu kareyi yaptığım için Ee, o zaman ne olacak? İpin uzunluğu, ipi böyle bükerek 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 yaptık. İpin uzunluğu karenin çevresine eşittir. Demek ki buradan ne bulduk biz? Karenin çevresi kırkmış. O zaman karenin bir kenarını bulabilirim. Bir kenarı dört ile çarpıp kırkı bulmuşum ben. Çünkü çevre neydi? Bir kenarı dört ile çarp. O zaman tersini yapacağız. kırkı dörde böleceğiz. Yani on. Demek ki karemizin bir kenarı neymiş çocuklar? on. Ee, şimdi devam edelim. Aynı iple biz bu dikdörtgeni de yapabiliyormuşuz. O zaman bu dikdörtgenin çevresi de kırk olmalı. O zaman burası beş ise burası beştir. Ee, çevresi kırk ise beş beş daha on. kırktan onu çıkaralım. otuz. Şu an neyi bulduk biz? Uzun kenarların toplamını bulduk. İki uzun kenarın toplamını bulduk. O zaman bir kenarı bulmak için ne yaparım? İkisi eşitti. ikiye bölerim. Yani ne oldu? Ee, on beş. Demek ki dikdörtgenimizin uzun kenarı da on beş yapıyormuş. Peki bize ne soruyordu? Ee, dikdörtgenin uzun kenarı yani on beş. Karenin bir kenarından yani ondan, ondan ne kadar fazladır? Ne kadar fazla olduğunu bulmak için çıkartacağız. Yani beş metre fazla olur. Evet, bu sorumuzu da bitirdik. Evet, aşağıdaki şekil çiftlerinin çevre uzunlukları birbirine eşit ise bilinmeyen kenar uzunluklarını bulunuz. Evet, bu bir eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgenin neydi? Kenarları eşitti. sekiz, sekiz, sekiz. O zaman çevresini bulalım. Üç kenarı da eşit olduğuna göre sekiz ile üçü çarparız. Yani yirmi dört santim yapar. Ee, bunun çevresi yirmi dört ise bunun da çevresi yirmi dört yapmalı. dört tane kenar karenin eşitti. O zaman bir kenarı bulmak için ne yapacağız çocuklar? yirmi dördü dörde bölmemiz gerekiyor. Yani bir kenarımız altıdır. Sağlamasını yapın isterseniz. dört tane altıyı toplayın bakın. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört yapar. Evet, düzgün altıgen. Düzgün altıgen ne demek? Bütün kenarları ve bütün açıları eşit olan çokgene düzgün altıgen denir. Yani bunun bütün kenarları eşittir. iki, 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 iki. O zaman biz ne yapmamız lazım çocuklar? Ee, altı tane ikiyi çarpar, çarparız. altı çarpı iki yani ne yaptı? on iki. Demek ki altıgenin çevresi on iki. O zaman dikdörtgenin de çevresi on iki yapmalı. Çünkü eşit olduğunu söylüyordu bize. Uzun kenarı beş, beş. beş artı beş on. on. Bunu on ikiden atalım. on iki eksi on ne yapar? iki. Şu an neyi bulduk biz? Bu ikisinin toplamını bulduk. E, bu ikisi birbirine eşitse o zaman ikiyi ikiye böldük. bir, bir yapar. Toplayın bakın sağlaması beş, on, on bir, on iki yapar. Evet, düzgün beşgen. Karenin çevresini bulmak için ne yapıyorduk? dört ile çarpıyorduk bir kenarını. Yani kırk. E, bunun çevresi kırk ise Bunun da çevresi kırk yapar. Düzgün beşgenin bütün kenarları eşittir. Düzgün çokgenlerde bütün kenarlar eşit oluyordu. O zaman bir kenarı bulmak için ne yapmamız lazım? beşe bölmemiz lazım. Çünkü tüm kenarları eşit. O yüzden ne yapacak? Bunun kenarı da sekiz olur. Evet, ilerleyelim. Yukarıdaki dikdörtgen uzun kenarının tam ortasından eşit iki parça ayrılırsa, bakın buradan tam eşit iki parça ayrılıyormuş. O zaman ne olacak burası? yüz yirmi ikiye bölelim. Yani altmış altmış eşit iki parça ayrılır. Oluşan parçaların toplam çevre uzunluğu ilk şeklin çevresinden kaç metre fazla olur? Önce bir ilk şeklin çevresini bulalım çocuklar. İlk şekil. İlk şeklin çevresini bir bulalım. Nasıl buluyorduk dikdörtgenin çevresini? seksen ile yüz yirmiyi toplayacağız. Uzun kenarla kısa kenarı topluyorduk. Sonra iki ile çarpıyorduk. Yani ne yaptı? yüz yirmi artı seksen iki yüz. iki ile çarptık. dört yüz. Demek ki ilk şeklimizin çevresi dört yüz metre yapar. Sonra bu tam ortadan ikiye bölünüyormuş. Yani o zaman nasıl şekillerimiz oluşacak bizim? Bakın şu şekilde bir şeklimiz oluşur. Bir de bu şekilde bir şeklimiz olur. Hatta bunlar birbirine eşit olur. Nereden anladık? Burası seksendir. Burası seksen ise burası seksen olur. Yani bunun kısa kenarı altmış olur. Bunun uzun kenarı da seksen olur. Aynı şekilde bu dikdörtgenin kısa kenarı altmış, uzun kenarı seksen olur. Ee, ne diyordu bize? İki parça ayrılırsa oluşan parçaların toplam çevre uzunluğu. Yani bu ikisinin toplam çevre uzunluğunu bulmalıyız. O zaman bulalım bunun çevre uzunluğunu. seksen ile altmışı toplarız. iki ile çarparız. seksen artı altmış yüz kırk. yüz kırk ile ikiyi çarpalım. iki yüz seksen. yüz kırk ile ikiyi kenarda çarpın çocuklar. Ne yapacak? iki yüz seksen. O zaman bunun da çevresi iki yüz seksen yapar. Çünkü aynı şekil. O zaman bu ikisini toplayalım. Toplam çevre uzunluğu diyor. iki yüz seksen ile iki yüz sekseni toplayın. Ee, ne yapacak çocuklar? beş yüz altmış. Tamam. İkinci şekillerin, şekillerin toplam çevre uzunluğu beş yüz altmış yapıyor. Bize ne soruyordu? İkinci şeklin çevre uzunluğu ilk şeklin çevre uzunluğundan kaç fazla? O zaman ne yapmamız lazım? beş yüz altmıştan ilk bulduğumuz uz-, şeklin uzun çevresini çıkarmalıyız. Yani ne olacak cevap? yüz altmış metre olur. Evet, sıradaki sorumuz. Hüseyin amca eşkenar üçgen şeklindeki bahçesinin etrafına üç sıra tel çevirmiştir. Bakın eşkenar üçgen şeklinde bahçesi varmış. O zaman hemen bir üçgen çizelim. Şu şekilde bir eşkenar üçgen çizdik.
üç sıra tel ile çevirmiştir. Toplam beş yüz kırk metre tel kullandığına göre bahçenin bir kenarı kaç metredir diye soruluyor. Şimdi bunu şu, burada şunu düşünmemiz lazım. Bir sıra tel çeksek buraya. Biz bu şeklin neyi kadar tel çekiyoruz? Çevresi kadar. Bir sıra teli çevresine çekiyoruz. Etrafına çekiyoruz. O yüzden üç sıra telin uzunluğu bu. üç sıra telin uzunluğu beş yüz kırk. O zaman bir sıra telin uzunluğunu bulmak için ne yapmalıyız? beş yüz kırkı üçe bölelim. bir, üç, iki, yirmi dörtte üç, sekiz defa. yirmi dört. sıfır aşağı ineriz. Bakın bölmede en önemli şey neydi çocuklar? Buradan buraya bir sayı indiğimizde, bunu da hatırlatmış olalım. Eğer burada oluşan sayı da bu sayı yoksa buraya sıfır atılıyordu. Buna dikkat edin. O zaman yüz seksen. Yani şu an ben şeklin neyini buldum? Şeklin çevresini buldum. Çünkü bir sıra teli bulduk. üç sıra tel beş yüz kırktı. Bir sıra tel yüz seksen. Bir sıra tel de çevresi. Ee, şimdi ne yapmamız lazım? Eşkenar üçgenin tüm kenarları eşit olduğuna göre üç tane kenarın toplamı yüz seksenmiş. O zaman bir kenarı bulmak için üçe böleriz. O yüzden cevabımız ne olacak? altmış metre olur. Bir kenarı altmıştır. Evet. Uzun kenarı yeni sorumuz. Uzun kenarı otuz metre, kısa kenarı on metre olan dikdörtgen şeklindeki tarlasının etrafına iki metre aralıklarla ağaç dikmek isteyen bahçıvan kaç tane ağaç almalıdır? Şimdi bakalım çocuklar. Ee, ne yapmamız lazım şimdi? Bir tane dikdörtgen çizelim. Şu şekilde bir dikdörtgenimiz var. Uzun kenarı otuz metre yapıyormuş. Kısa kenarı da onmuş. Şimdi burada şuna dikkat edin. iki metre aralıklarla ağaç dikiyoruz. Tarlasının etrafına, yani çevresine iki metre aralıklarla ağaç dikiyoruz. Bakın buraya bir ağaç diktik. Buraya bir ağaç diktik. Ağaç diktik. Ağaçlar arasındaki mesafe ne? iki. Önce biz bunun etrafını diktiğimiz için <clears throat> ağaç dikebileceğimiz mesafeyi bulmak için önce ne yapalım? Çevresini bulalım. Uzun kenarla kısa kenarı topluyorduk. otuz artı on. Bakın buraya parantez atmayı unutmayın. Çarpı iki. Çünkü önce toplamamız gerekiyor. otuz artı on kırk. kırk çarpı iki seksen. Demek ki bu tarlamızın çevresi neymiş? seksen metreymiş. Peki ne diyordu bize? İkişer metre aralıklarla ağaç dikiliyor diyor. O zaman kaç tane ağaç olduğunu bulmak için seksene ne yapmamız lazım? Çünkü her iki metrede bir ağaç dikiyoruz ve çevremiz şurası seksen yapıyor. O zaman ikiye bölmeliyiz. Yani kırk tane ağaç, kırk tane ağaç dikebiliriz çocuklar. Evet çocuklar, dersimizi bitirdik. Ee, inşallah faydalı olmuştur. Üçgenlerin, dörtgenlerin ve değişik geometrik şekillerin çevrelerini bulmayı öğrendik. Ee, siz de kaynaklarınızdan, e, ders kitabınızdan bu konumuzla ilgili soruları çözerseniz, pekiştirirseniz e, güzel olur. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.